11 ayın sultanı Ramazan'da Ramazan özel programından hepinize merhaba. Ramazan ayı boyunca her perşembe akşamı saat 22.30'da Kanal 7 İNT ekranlarında izleyeceğiniz Ramazan özel programında ev ziyaretlerinden iftar sofralarına konuk olacağız. İftarda Güleç ailesine konuk olduk. Çarşı pazarda mekanımız Düsseldorf Onur Esen ve Ergün Market. Galeriye Nargile'de Ramazan geceleri. Özel alandan oruç ve sağlık üzerine öneriler. Neuss şehrinde Anadolu Ayasofya Camii'nde Ramazan. Türkiye'de Ramazan ve Sultanahmet geceleri. Programımıza Ramazan ayındaki katkılarından dolayı Munzur sularına, Tam Türk et mamullerine, Özbey ayranlarına, Tuna unlu mamullerine teşekkür ederiz.
Tuna'dan tatlılarımızı aldık, pidelerimizi aldık. Şimdi ev ziyaretlerine başlıyoruz. İftar sofralarını ziyaretimiz devam ediyor. Bu akşam yine bir vatandaşımızın evini ziyaret edeceğiz. Tabii ki elimizdeki bu gördüğünüz hediyelerle. Hediyelerimizin içerisinde Tam Türk'ten salam, sosis ve sucuk var. Efendim söyleyeyim, Özbey ayranları geliyor. Ve yine Tuna fırın ve tatlıcısından pidemiz ve tatlılarımız var. Ayrıca yine Munzur suyundan suyumuz var. Bu akşamki hediyelerimiz arasında Güleç ailesine misafir olacağız.
Aşkı için yönümüzü
Hayırlı akşamlar.
sana döndü Resulullah.
İftarda sizdeyiz. Kanal 7 olarak hayırlı Ramazanlar diyoruz. Hadi buyurun bakalım.
Sana döndü, döndür ya Rab, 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 döndür ya Rab. Bize hayat veren ya Rab, sana kulluk yapamadık. Bize hayat veren ya Rab, sana kulluk yapamadık. Nefise olmuşuz uşak, hemen söküp atamadık. Nefise olmuşuz uşak, hemen söküp atamadık. Döndür ya Rab, döndür bizi, yönümüzü sana döndür. Döndür ya Rab, döndür bizi, yönümüzü sana döndür. Resulullah aşkı için yönümüzü sana döndür. Habibullah aşkı için
İftarımızı Güleç ailesinde yaptık. Sağ olsunlar. Masada her şey mükemmeldi, lezzetliydi. Yemeklerimizi yedik. Ve bu leziz yemeklerden sonra evin hanımefendisi Zeliha Hanım. Zeliha Hanım bize Tuna Pastanesi'nin ve fırınının bu muhteşem, güzel, leziz baklavalarını ikram edecek. Ve hep birlikte yiyeceğiz. Buyurun. Oyuncak da yok buna. Misafir olduğumuz evin beyi Mustafa Güleç Bey'le birlikteyiz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkürler getirdiğiniz hediyeler için. Ben Mustafa Güleç, 33 yaşındayım. 25 yıldır Almanya'dayım. Krefeld'de bir fabrikada çalışmaktayım. Evet.
25 sene önceki Türkiye'de Ramazanları yaşadın.
Evet,
Nasıldı onlar?
8 yaşındaydım buraya Almanya'ya geldiğimde. Hayal meyal hatırlıyorum. Geceleri sahura kalkardık. Annemiz babamız bizi kaldırırdı. Davul sesleriyle uyanırdık. Yemeğimizi yerdik, niyetlenirdik, ezan sesleriyle uyanırdık. İbadetimizi yapardık. Ama maalesef burada ezan seslerini duyamıyoruz. Ama Allah'a şükür imkanlarımız o kadar genişledi ki her köşede bir camimiz, bir ibadethanemiz var. Gerektiği kadar vaktimiz olduğu sürece, elim el verdiği sürece ibadetimizi yapmaya çalışıyoruz. Böylelikle dini inançlarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. Ramazan hazırlığı yapıyoruz. Yani bol bol alışverişler. Elbette gelenimiz gidenimiz çok oluyor Ramazan'da, iftar soframızda. Sağ olsunlar. Elimizden geldiğince yani hoş bakmaya çalışıyoruz.
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Nasıl geçiyor Ramazan?
Çok güzel.
Peki Ramazan gelirken ne gibi heyecan yaşadınız? Beyinize, ailenize ne gibi özel yemekler yaptınız?
Ramazan gelmeden önce Ramazan için hazırlık yapıyoruz. Misafirlerimiz geliyor, biz gidiyoruz. Onlar için mantı, yufka, börek türü, sarma türü şeyler hazırlıyoruz. Onların hazırlığında.
Yani bunlar değişik lezzetler oluyor, öyle mi yani? Bu özel.
Misafirlerimize sunmak için özel ikramlar oluyor.
Peki Zeliha Hanım, pazara çıkıyorsunuz, alışverişler yapıyorsunuz, marketlere gidiyorsunuz. Ramazan öncesi ile Ramazan'da bir fiyat artışı söz konusu oldu mu? Yani öyle bir şey dikkatinizi çekti mi?
Burada öyle bir şey yok. Türkiye'de malum var ama burada öyle bir şey yok. Fiyatlar standart, genellikle aynı. Değişen hiçbir şey yok fiyatlarda.
Peki Güleç ailesi olarak Türkiye'deki eşinize, dostunuza, aile, akrabanıza kimler varsa onlara buradan bir mesaj yollamak ister misiniz?
Tabii.
Kimler varsa.
Annemlerin, babamların, kardeşlerim var, ablam var, abim var. Hepsine, kayınpederim, kayınvalidem de Türkiye'de Ramazan vesilesiyle. Onların herkesin Ramazanları mübarek olsun. İyi günler diliyorum. Mutlu olsunlar, huzurlu olsunlar. Bizler iyiyiz burada. Bizler de aynı şekilde ibadetimizi yapıyoruz, orucumuzu tutuyoruz, camiye gidiyoruz. Bizler de iyiyiz burada. Bizleri merak etmesinler diyoruz.
Peki Zeliha Hanım, şu anda imkanınız olsa Güleç ailesi olarak çoluğunla çocuğunla Ramazan'ı Türkiye'de geçirmeyi arzu eder miydin?
Tabii. Neden olmasın? Tabii. İsterim yani. Ailemle, eş, dost, akrabalarla beraber olmayı tabii ki isterim.
Ama ne yazık ki hepimiz burada işimiz gücümüz var. Önce ekmeğimiz diyoruz, işimiz diyoruz ve geçimimiz için burada yaşamaya mecbur olduğumuzu düşünüyoruz ve buradaki her şeye şükredip yaşantımıza devam ediyoruz diyorsunuz. Peki, sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun. Biz de aynı şekilde sizlere. Çok sağ olun diyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Geldiniz, bizleri mutlu ettiniz. Yine bekliyoruz diyoruz.
İnşallah. Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet, bu akşamki iftar soframızda bir misafirimiz var. Bizler gibi kendisi de misafir, ailesiyle birlikte onu tanıyacağız. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İsmail Güleç, Mustafa Bey'in kardeşi oluyorum. Zaman zaman işte birbirimize gelip gittiğimiz gibi başka eş dostlarımız da gelip gidiyoruz Ramazan mübarek günlerde. Değişik değişik iftarlar yapıyoruz yani Ramazan gününde bir değişiklik oluyor. Daha güzel bir ayrı zevk oluyor yani.
Kaç seneden beri Almanya'dasınız?
Ben 81 senesinde geldim. 23-24 senedir buradayım. 23 senedir de madende çalışmaktayım burada Kaplingfolk'ta.
Peki 23 sene öncesinde Türkiye'deydiniz. Oradaki Ramazanları yaşadınız muhakkak. Nasıldı oradaki Ramazanlar? Onları özlüyor musunuz? Onlarla buradaki Ramazanlar arasında bir fark var değil mi?
Yani o Sultanahmet Meydanı'ndaki coşkuyu yani o kadar arzu ediyorum ki yani 2 günlüğüne de olsa gidip gelmeyi o kadar ediyorum ki maalesef işte iznimizi denk getirip gidemiyoruz. Ama inşallah bir gün en azından oraya gideceğim yani Türkiye'ye köyüme gidemezsem de yani denk gelmese bile orayı düşünüyorum yani.
Allah nasip ederse biz de en kısa zamanda Türkiye'ye gideceğiz. Türkiye'de Ramazan'daki o güzel coşkuyu hep birlikte arkadaşımla birlikte göreceğiz, görüntüleyeceğiz. Ondan sonra sizlere getireceğiz, ekranlara getireceğiz. Sizlere bir sorumuz daha var. Türkiye'deki eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza buradan bir mesaj yollamak ister misiniz Ramazan'da?
Tabii başta annem babam olmak üzere kardeşlerim, abim, ablam, çocukları olsun, amca, dayı, hala, teyze hepsi zaten Türkiye'de. Babamlar da Ramazan dolayısıyla gittiler izine. Onlar da hasret olduğu için bir ayrıcalık olsun istediler bu sene. Şu anda onlar da Türkiye'deler. Onlara, herkese bayramını, Ramazan'ını tebrik ederim. Herkesin mutlu, huzurlu olmasını dilerim yani.
Çok teşekkür ederiz. Size de hayırlı hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Cümlemize de, sizlere de. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Türkiye'deki yakınlarınıza kimler varsa bu mübarek Ramazan günlerinde bir mesaj yollar mısın?
Anneme, babama, kardeşlerime, bütün aileme hepsini Ramazanlar mübarek ediyorum. Hepsine selam gönderiyorum buradan.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sizler de Ramazan'ın şerefiniz hayırlı olsun diyoruz.
Amin. Cümle Muhammed cümle.